Gel oğlum benimle gel. Oğlum bana bir şey çek. Gelsin. Gelir gelir.
Al dayı. Dayı gel al ekmeği.
Sana canım. Neyi bekliyorsun?
10. Onu şu an herkesin onu da.
Gelsin. Gelir gelir.
2011 yılında zaten çok kötü bir deprem yaşadık. Yani bunun acısını içimizde hissettik. Yani bir nevi depremzede olan kardeşlerimiz için bir nevi bir destek etme gereğinde bulunduk. Acıyı çeken, mesela o acıyı bilen biz olduğumuz için aynı şeylerde şekilde kardeşlerime de destek vermek elimden ne geliyorsa. Yani Kahramanmaraş, Adana birçok illerde hemen hemen 10 ile yakın bir deprem vurmuştu. Depremzedeler mesela burada büyük bir kısmı Van'a gelmiş, rezidanslara yerleşmişler, otellere yerleşmişler. Her gün ister istemez bir 25-30 aile günlük ortalama 400-500'e yakın ekmek zaten depremzede kardeşlerimize destek amacı, bir katkı amacı. Yani bir maddi amacı sağlamak istiyoruz. Başkalarından da yardım bekliyoruz. Yardımlarını herkesin bekliyoruz. Bütün esnafın, tek biz değil. Yani biz bu örnek bir anlaşma biz imza attık ki devamını millet getirebilsin diye.